Film yapımcıları çok sürekli arıyorlar. Onun hayatını o pek istemiyordu ama şimdi bazı gerçeklerden vazgeçemezsiniz.
Vasiyetinden bir tanesi ama.
Yok, kesinlikle kesinlikle ben olması gerektiğine inanıyorum.
İstemiyor.
Bir de hani böyle hazin bir ayrılık oldu. Biraz da işte medyada farklı şeyler de yazıldı.
Kırgın gitti.
İyi ki bunları duymadı. Çünkü Ferdi Tayfur barışçıl bir adamdı. Yani e, kimseye de kırılmazdı.
Kimseyle kırgınlığı yoktu, evet.
Hiç kırılığı yok, küskünlüğü yok. İçine kapanır, kırılsa bile hissettirmez. E, yani bir de ben bir insana ayıbını söyleyemem derdi. Utanırım derdi. Yani hata da yapsa, yanlış da yapsa ya onun yani üzülmesini istemezdi.
Hiçbir polemikte, hiçbir şeyde yok.
Çünkü hiç polemiğe girmezdi,
Hiçbir kavganın içinde
Yok, hiçbir şey.
mesafeliydi.
yoktu.
Yani şu anda en güzel e, mutluluk, hani aile içindeki kırgınlıklar söz konusu diyor ama değil, olmasın. Bence onların barış içinde bir araya gelmesi için ben çok çaba sarf ediyorum. Dostlar da öyle. İnanıyorum ki en çok büyük mutluluğu huzur içinde olması için o gerekiyor. Çünkü o barış için yazdı şarkılarını.